Mutlu günler sevgili spor severler. Haber 1965 ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Niyazi Öndaş. Bugün Samsunspor'un sahasında oynayacağı Gaziantep FK maçı öncesi yaşanan son gelişmeleri ve eksikleri sizlere aktarmak için bu yayında sizlerle birlikte olacağım. Evet sevgili spor severler, Reeder Samsunspor yarın saat 20.00'da sahasında Gaziantep FK'yı konuk edecek. Kritik bir 90 dakika, rakip son haftalarda düşüşte, özellikle deplasman maçlarında son derece karnesi kötü olan bir Gaziantep FK ile karşı karşıya gelecek Samsunspor. Ancak buna rağmen, buna istinaden Samsunspor'un özellikle rakibin yabancı futbolcularına dikkat etmesi gerek. Bu konuyla ilgili de zaten teknik direktörümüz Thomas Reis Gaziantep FK'nın ligde iyi futbol oynadığını, özellikle iç saha maçlarında sergilediği performansla puan sıralamasında orta sıralarda yer aldığını belirtti. Rakip Gaziantep FK sezonun tek deplasman galibiyetini ligin ilk maçı olan Bodrum FK karşısında almıştı. Bu karşılaşmanın ardından aldığı iki deplasmandaki beraberlikte sadece deplasman maçlarında 5 puana sahip bir takım. Samsunspor ise özellikle iç sahada kazandığı puanlarla ligin 3. sırasına demir attı diyebiliriz. Özellikle iç sahadaki performansının yanı sıra bu sezon geçmiş sezonlara nazaran deplasmanda kazanılan başarılı sonuçlar, buna artı olarak iç sahadaki taraftar desteği ve baskısıyla Samsunspor 3. konumundaki yerini hali hazırda korumaya devam ediyor. Kırmızı Şimşekler'de Van Drongelen Beşiktaş karşılaşmasında hakemin kimsenin anlam veremediği bir şekilde faulü bile, faul pozisyonunda, pozisyonun faul olmasında bile meçhul sayacağımız bir pozisyonda ikinci sarı karttan Van Drongelen'i oyundan atmasının ardından bu futbolcu kırmızı kart nedeniyle Gaziantep FK maçında forma giyemeyecek. Samsunspor'un rakibi Gaziantep FK'da ise orta seviye ileri mevki olarak takımın bence bana sorarsanız en önemli, en tecrübeli isimlerinden. Zaten geçmiş sezonlarda da yaptığı skor katkısı, oynadığı futbol ve performansıyla büyük beğeni toplayan Maxim sarı kart cezası nedeniyle Samsunspor karşısında forma giymeyecek. Bu futbolcunun yanı sıra Saborit ve Emre Taşdemir de sakatlıkları nedeniyle Samsunspor'a karşı forma giymeyecek. Gaziantep FK'da da gerçekten önemli 3 futbolcunun eksikliği Samsunspor deplasmanında derinden hissedileceğini düşünüyorum. Van Drongelen'in yerine bu karşılaşmada yüksek ihtimalle son haftaların çıkışta olan isimlerinden Yunus Emre Çift'in savunmada ilk 11'de forma giymesini bekliyorum. Yedeklerde ise Bedirhan'ın forma bekleyeceğini düşünüyorum. Bununla beraber Samsunspor'da son haftalarda eski performansına geri dönme sinyalleri veren Dimata ve Ntcham'ın Gaziantep FK maçında çok etkili olacağını ve belki de maçın sonucuna direkt etki edecek performans sergileyeceklerini düşünüyorum. Marius'un da yine atacağı gollerle Samsunspor'da öne çıkacak isimler arasında yer alacağını, Beşiktaş maçında %100 net gol pozisyonunu kaçırarak adeta Samsunspor'u 3 puandan eden Ercan Kara'nın da artık Gaziantep FK maçının ikinci yarısında forma şansı verilirse gol ya da asistleriyle bir an önce kendisini bulacağını düşünüyorum. Çünkü özellikle sezon başından bu yana Ercan ne yazık ki yoklara oynayan futbolculardan biri. Çünkü az forma şansı buldu. Ancak bulduğu forma şanslarını da bana göre bu sezon iyi değerlendiremedi. Geçen sezon nadir de olsa attığı gollerle bu takıma önemli katkılarda bulunan Ercan Kara'nın Gaziantep FK maçıyla birlikte inşallah Samsunspor'a yine geçen sezon olduğu gibi katkılarda bulunacağını düşünüyorum. Gerçekten kritik bir 90 dakika, niye diye soracak olursanız bu ligde maç sahaya çıkıp da kazanılıyor. Masa başı Samsunspor bugüne kadar hiçbir maçı kazanmadı, kazanmayacak da. Rakibin deplasmandaki düşük performansı, aldığı başarısız sonuçlar bizi etkilemesin. Yabancı futbolcuları gayet iyi. Her ne kadar Maxim gibi en önemli kozlarından, en önemli silahlarından birisi bu maçta forma giyemeyecek olsa da Ndiaye gibi büyük takımlarda forma giymiş tecrübe abidesi bir orta sahaları var. Bunun da altını çizmek istiyorum. Van Drongen'in yokluğunda Yunus Emre Çift'in bu mevkide fazla sırıtmayacağını, son maçlardaki performansına yakın bir performans sergileyeceğini, Satka ile iyi bir ikili olmaya devam edeceğini düşünüyorum. Tabii ki de Van Drongelen olsaydı Samsunspor'un bu karşılaşmadan puan ya da 3 puanla ayrılması daha banko olurdu. Ancak Yunus'un da yine Van Drongelen'in yokluğunu aratmayacağını düşünüyorum. Kingsley ile Samsunspor'un ilk 11'e sağ açıkta başlaması ve Zeki Yavru'nun da sağ bekte yeniden formasına geri dönmesini bekliyorum. Hatırlayacağınız üzere Beşiktaş maçında Zeki Yavru Kayserispor karşısında gördüğü sarı kartta 4. sarı kart cezası nedeniyle forma giyememişti. Kingsley de Beşiktaş karşılaşmasında her ne kadar duran toplardaki etkisizliği bir yana, özellikle Beşiktaş'ın sol kanattan yapmış olduğu bindirmelerde kademe ve savunma dört dörtlük bir şekilde savunmasını yapmasının ardından son dakikalarda da Semih Kılıçsoy'un kafa vuruşunu çizgiden çıkarması gerçekten Kingsley'i bir anda maçın adamı haline getirmişti. Ancak teknik direktörümüz Thomas Reis zorunlu olmadığı sürece Zeki Yavru'yu kesmiyor. Zeki'nin herhangi bir cezası ya da sakatlığı yoksa Kingsley'e sağ bekte forma şansı vermiyor. Zeki Yavru'nun yokluğunda Mustafa Tam mı Kingsley mi arasında bir tercih yapıyor hocamız, Thomas Reis hocamız. Bu nedenle Kingsley Zeki Yavru'nun varlığında büyük ihtimal ilk 11'de sağ açıkta başlayacak. Zeki Yavru da yine Büyük karakter bence Samsunspor'a hem kaptanlığıyla, hem futbol aklıyla, hem futbol tecrübesiyle, hem pozisyonlarla ilgili takımın sahadaki mücadelesi, dizilişi, hakemlerin vermiş olduğu karara gösterdiği tepkilerle bence Zeki Yavru Samsunspor'un her daim aranan kanı olmaya devam edecek. Bununla birlikte Emre Kılınç'ın da bu karşılaşmada bir çıkış yapacağını düşünüyorum. Çünkü özellikle Emre Kılınç birkaç maç kendi gerçek performansını yakalamasının ardından bir maç aralıklı duraksamaya geçiyor. Gaziantep FK maçında yeniden Emre Kılınç'ın eski performansına geri döneceğini düşünüyorum. Bununla birlikte Muya yaşadığı şanssız, talihsiz, uzun süren sakatlığın ardından bir türlü beklentilere cevap veremiyor. Onun da Gaziantep maçıyla birlikte bir çıkışa geçeceğini düşünüyorum. Samsunspor'dan bu karşılaşmada sürpriz olmadığı sürece %100 galibiyet bekliyorum. Ancak futbol bu. Hakem ilk dakikalarda Samsunspor lehine vereceği bir kırmızı kart ya da bir penaltı işlerin dengesini bozabilir. Ama şu da bir gerçek, Samsunspor birçok maçta sadece rakibini değil, hakemin iyi niyetinde, hakemin kararlarında, hakemin Samsunspor aleyhinde vermiş olduğu tüm kararları da yenip ya 3 puan alıyor ya da puanla dönüyor. Kolay değil gerçekten. Buradan TFF'ye de son çağrım, lütfen Samsunspor'un iç saha maçlarını cumartesi ya da pazar oynatalım. Bu Süper Lig'in faydasına olacak bir durum. Çünkü Samsunspor taraftarı şu an itibariyle yaklaşık 20-25 bin arası bileti tüketti. Bu karşılaşma öncesi 26-27 bine yakın Samsunspor taraftarı Cuma günü 20.00'da olmasına rağmen bu karşılaşmaya yoğun ilgi gösteriyor. TFF de bu durumu avantaja çevirmek için inşallah bundan sonraki maçlarda Samsunspor'un iç saha karşılaşmalarını cumartesi ya da pazar günü oynatır. Bunu buradan temenni ediyor, çağrıda bulunuyorum. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle inşallah Gaziantep FK karşısında alacağımız güzel bir galibiyette Samsunspor ligdeki 3. konumunu 2. sıraya göz kırpmasını devam ettirir. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık.